Arkadaşlar part 2'sini çekiyorum. Çok konuşmadan devam ediyorum. O yüzden işte benim bir uzaktan görmem azalmış. Yani astigmatım azalmış %25. Diye işte bu sefer de yakından görmem çoğalmış. Demek ki tekrardan camı değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani biraz uğraş olacak ama doktorun dediği gibi yani diğer Grand Medical'daki doktor bence doğru <laughs> yapmıyordu. Çünkü başımı döndüren pla veren ay gözlük camını ilk o verendi. Yapan da yapmış, sıkıntı olabilir. Ama bence hem doğru hem de doğru olmayabilir. Çünkü diğer gözlüğümde de eski gözlüğümde de şey yapıyordum. Mesela onu da camı değiştirin demişti. Onu değiştirmedik. Yani onu değiştirmedik daha kısacası. O yüzden yeni vereceği gözlüğü alışmam lazımmış. O yüzden işte alışmadığım için başım bu yüzden dönmüş. Normalde onu taktırsaydık olurdu. Yani başım dönmezdi. Ama yani biz de taktırmadık, umursamadık. O yüzden başım dönmeye başladı. Yani çok uzun bir hikaye değil. Biraz anlamadığınız sıkıntılar olduysa yorumlara yazabilirsiniz. Ben size çok güzel yorumlarınızı şey yaparım. Yanıtlarım. Yanıtınıza bakarım. O yüzden görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay canikolarım.